yedi sekiz yaşında sinemaya gittim. Cüneyt Arkın'ın bir filmi vardı. Arada bir çizgi film gösterdiler. Ya dedim bu ne muhteşem bir şey ya. İnanamadım yani. Böyle büyük gözlü adamlar, uzun burunlu adamlar. O beni çok etkilemişti. Zaten çiziyordum. Sonra İstanbul'a geldik. İstanbul'da bir gün televizyon seyrediyorum. Siyah beyaz dönem. Pazar stüdyosu var. Rahmetli Altan Erbulak bizim pirimiz. Çıkmış karikatür çiziyor. Ay ya dedim ne kadar güzel çizdi böyle adamlar karikatür. yetmiş iki yılında ben bir fiil karikatüre başladım ve hala çiziyorum. Gırgır diye bir dergi vardı o dönem. bin dokuz yüz yetmiş iki yılında ben çizmeye başlarken sarı yapraklarıyla o Gırgır dergisi rahmetli Oğuz Aral, Tekin Aral kardeşlerin çıkardığı o şahane dergi ki ondan sonra gittikçe büyüdü. dört yüz bin, beş yüz bin tirajlara ulaştı. Hepimizi büyüledi. Okuyucu olarak da büyüledi. Fakat çok daha fazla büyülenen insanlar yani onu sevdiği için ben de çizeyim dedi yani. Ben de bunun aynısını yapayım, benzerini yapayım. Zaten Gırgır öyle acayip bir hikayeydi ki kendi içerisindeki çizerleri okuyucusundan çıkarıyordu. Oğuz Aral amatörlerle konuşurdu pazartesi günleri. Ondan sonra ben de keşfettim, ben de gittim. Hepimizle tek tek ilgilenirdi, karikatürlerimize bakardı. Ve biz de onu çok severdik. Ondan sonra ne oldu? Hepimiz o mesleğe aşık olduk ve o mesleği yapmaya başladık. Ben haritaları çok seviyordum. Haritaya bakmak, yani bir yerde gördüğüm zaman harita gidiyorum, inceliyorum. Çünkü ondaki böyle deniz, kıyılar, dağlar, şehirlerin büyüklüğü öyle ki ben çocukluğumda bütün ülkelerin hemen hemen yüz ölçümünü biliyorum. Orman alanlarını biliyordum, araştırıyordum. Türkiye'nin orman alanı kaç, Brezilya'nın ne kadar, Amerika'nın yüz ölçümüne. Haritayı çok seviyordum. Sevdiğim için de çizerliği de seviyordum. İkisi belli bir zaman sonra bir araya geldi. iki bin on yılında İlkin Deniz diye benim de arkadaşım, bizden önceki çizerlerden İstanbul'u yapmıştı, elle çizmiş. O çok hoşuma gidiyordu. Oradaki vapur çok hoşuma gidiyor. Vapuru ben çok severim. Vapurun görüntüsü de çok güzeldir. Renkleri de çok güzeldir. Şahanedir ya. Korunması gereken kültürel bir varlık yani vapur. Hatta onun dışında keşke, keşke bak bu değerlerimizi bilmiyoruz. Eski çarklı vapurlar vardı. Bunlardan yaptıracaksın, iki tane numune olarak koyacaksın. Bunlar İstanbul'un eskiden vardı. Bunlar gezmeli, bacalılar gezmeli. bin dokuz yüz seksenden önceki filmlere bak, Sadri Alışık filmleri. Boğaz çektirme doludur, çektirme. Kömür taşır, mal taşır böyle. Deniz tırı, deniz kamyonu gibi. Ama o kadar güzeller ki. Abi bir tane kalmadı ya. Ya bunlar korunmaz mı? Amerika'ya git, Mississippi'de Mississippi vapuru vardır. Korurlar.
Çünkü turistik bir, kültürel bir varlık. Ama biz ne yaptık? Vapurları ancak koruyabildik. Bir ara onun da logosunu değiştiriyorlardı. Başka bir şey. Allah'tan onu şey durdurdular. O çapalı o logo muhteşem bir şey. Ondan önceki şeyler gitti ama. Yandan çarklılar gitti, bacalılar gitti, çektirmeler gitti. İlkin denizde vapuru görünce ya dedim çok güzel dedim ya ben de yapayım dedim bunu. Gittim önce vapur yaptım. Yaptım olmadı, yaptım olmadı, yaptım olmadı. İnatla üstüne düştüm. Ondan sonra oldu. Ayasofya şu bu derken üç sene sürdü. Safa Önal'la da görüşüyoruz bazen. Safa abiye demiştim ki, Safa abi dedim. Ya dedim bu iş ne acayip bir şey dedi. Dedi ki iş insanı dedi uykudan uyandırır dedi. Eğer sevdiğim bir şeyse. Beni uykudan uyandırıyordu. Gece üçte birdenbire kalkıyordum. Şunu da yapsam, bunu da yapayım. Cüneyt Arkın'ı da yapayım. Sadri Alışık'ı şuraya koyayım. Çektirme yapayım. Savorona'yı yapayım. Böyle böyle üç senelik bir uğraşta böyle bir İstanbul haritamız ortaya çıktı. Evde çalışırken günde bir iki tane hatta üç tane Türk filmi seyrediyorum. Özellikle siyah beyaz. Ayhan Işıklar, Cüneyt Arkınlar, Sadri Alışıklar, Turist Ömerler. Burada ne var? Zeki Metin'in Nereye Bakıyor Bu Adamlar? Haydarpaşa'daki. Orada yine gurbet kuşları vardır. İlk oraya gelirler. Cüneyt Arkın'ın ilk filmi. Oradan İstanbul'a bakarlar ve kötü bir şekilde giderler. Surlar'da kim vardır? Kara Murat vardır. Ah Güzel İstanbul çok güzel bir filmdir. Onun çekim yaptığı yer Sultanahmet'te bir nokta. Filmde baktım, onun çekim yaptığı yeri buldum. İstanbul haritasında da aynen öyle oraya koydum. Çiçek Abbas var, Şoför Nebahat var, Turist Ömer var. Şu selamını vererek Galata Köprüsü'nde yine dolaşıyor. Yani diyeceğim o ki Türk sineması, harita, karikatür bir araya gelince İstanbul ortaya çıktı. Kopyalama, yapıştırma olmadı. Ağaçlar bile, çoğu ağaçlar tek tek yaptım. Hatta oradaki ağacın benzerini yaptım. Evleri çoğaltmadım. Mesela gittim Beyoğlu'na tek tek binaları çektim. Baştan sona kadar Çiçek Pasajı, Suriye Pasajı, Fransız Konsolosluğu hepsi fotoğrafın çekilip bakılarak yapılmıştır. Ha bu arada yapmadığım şeyler var mı? E var. Çünkü şu kadraja sığdırmak için diyorlar ki Kız Kulesi bu kadar yakın değil. E yakın değil de ölçeğe göre yaparsak Kız Kulesi, Kız Kulesi dışarı çıkar yani. E bir de ben bu kadar yapabildim yani. Benim yeteneğim çerçevesinde, çalışma çerçevesinde bunu yapabildim. Ve benim hoşuma gidiyor. Çoğu kimsenin de hoşuna gitti. Bu da beni mutlu ediyor.